Herkese merhaba arkadaşlar. Wipefest'ten selamlar. Uzun süredir planladığımız World of Warcraft iki versus iki Arena turnuvasını sonunda gerçekleştireceğiz. Ee, ve artık Facebook sayfasında e, duyurumuzu yapacağız. Bu da ufak bir video duyurusu olacak. Hepinizi bekliyoruz. Çok güzel bir turnuva olacak. İyi hazırlandık. Çok eğlenceli olacak. Hepinizi orada görmek istiyoruz. Bu arada Sinan, e, çok ufak detaylar verebilir misin?
Ufak detaylar. Ee, takım sınırımız e, on altı kişi olacak. on dokuz Nisan iki bin on beş Pazar tarihinde olacak. Turnuva saat birden itibaren devam edecek. Ee, kazanan takıma yüz K gold ödül var. Bence iyi para. Yani ben hiç o kadar bir arada görmedim.
Çok temiz, çok temiz.
Ba- Bayağı temiz sakal.
<laughs>
<laughs> Ee, onun dışında best, ya best of three olacak.
Benim için değil.
Yarı finale kadar maçlar, yarı finalden s- ve final e, best of five olacak ve yarı final final karşılaşmalarını Wipefest YouTube kanalımızda izleyebileceksiniz.
Evet.
Şimdi e, Ruhban'a bağlanıyoruz.
Yani turnuva ile ilgili arkadaşlar zaten çoğu şeyi e, Henezini ve Masulsa açıkladı. Bunun dışında kurallar veya sorularınız varsa hemen videonun altındaki Facebook sayfamızdan bize ulaşabilirsiniz. Bütün sorularınızı, kafanıza takılan her şeyi direkt olarak oradan size yanıtlayıp e, sizi aydınlatmaya çalışacağız. Kurallarımıza da direkt oradan ulaşabilirsiniz. E, ilk turnuvamız olacağı için umarım sizi ve izleyenleri e, memnun etmeye çalışırız.
Ee, on dokuz Nisan'da görüşmek üzere dostlar. Hepinizi orada bekliyoruz. Wipefest'ten şimdilik bu kadar.
Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.